Ramazan ayının gelmesiyle birlikte cami çıkışlarında sizce dilenciler arttı mı?
Heh. Dilenciler arttı mı? Ben yani görmedim hiç. Ben Bağdat Caddesi'nde oturuyorum. Oradaki camiye gidiyorum. Ben bir tane görmedim dilenci yani. Ama başkayı bilmiyorum. Gitmediğim için bilmiyorum.
Peki şehir merkezinde evinize yakın birçok vatandaş işte apartmanlarımıza kadar çoluklarıyla çocuklarıyla geliyorlar diyor. Siz böyle bir şeyle karşılaştınız mı?
Yok, karşılaşmadım. Şimdi yalan mı söyleyeyim, ağzım oruç. Ki görmedim.
Peki şöyle söyleyeyim. Bir dilenci gördüğünüzde kendinizi kandırılmış hissediyor musunuz? Para veriyor musunuz?
Hiç de hissetmiyorum. Allah rızası için deyince akan sular duruyor. Yani veriyoruz. Allah için veriyoruz. Bir de durumuna da bakıyorum yani. Tamam diyorum, engelli oluyor, çalışamayacak durumda oluyor. Ne yaparsın ona? Allah için verirsin yani. Vicdan var, insaf var. Allah vicdanımızı da elimizden almasın.
Evet, arttı.
Sizce efendim?
Arttı, evet.
Namaz kılanları rahatsız ediyor. Bir de yani çocuklar falan getirerek onları şey olarak kullanıyorlar.
Para veriyor musunuz?
Ben vermeyi düşünmüyorum. Duygu sömürüsü yapıyorlar. Çoğunun ihtiyacı yok. Yanında çocuğu da alıyor, böyle görüntü veriyor. İşte acım şudur budur. Pek hoş karşılamıyorum. Belediye de ilgilenmiyor bu konuyla. Sadece seyyar satıcıyla ilgileniyor. Ben dün evdeyken tam iftara oturduk. Dilenci geldi, kapıyı çaldı. Vallahi bak. Elinde plastik tabaklarla bana yemek verdi. Verdik ama yani saati nasıl denk geliyor? İşte ne bu? Duygu sömürüsü, başka bir şey yok. Keşke ihtiyaçlı olduğunu bileyim ben. Nakit yardımı da yapayım yani, sıkıntı yok.
Siz kendinizi kandırılmış hissediyor musunuz?
Kesinlikle ediyorum. O da moral ve motivasyonumu bozuyor.
Yok mudur?
Yok.
Peki istasyon caddesinde evinize yakın yerlerde dilenci görüyor musunuz? Bir fazlalık olduğunu seziyor musunuz?
Var dilenci var canım. Dilenci çok.
Sizce sizi duygularınızı sömürüyorlar mı yoksa gerçekten ihtiyaçları mı var?
İhtiyaç olan da var, olmayan da var. Sömüren de var, sömürmeyen de var.
Veriyor musunuz para?
Ben vermiyorum.
Dilenciler camilerin önünden geçmiyorlar. Devlet bunlara para yardım ediyor. Biz de Allah rızası için değil miydi? Kolumuzu kırılıyor. Efendim onlara da yardım ediyor.
Siz apartmana da giriyor dediniz.
Ya.
Apartmana da geliyorlar.
Arttı arttı kızım. Arttı, çok arttı.
Bu dilencilerin gerçekten ihtiyaçları olduğu için mi dileniyorlar?
İhtiyaçları yok onların, ben sana diyeyim mi? Kocalar akşamlar söyleme kayıp, rakı parası, kumar parası, işçi parası götürsün tamam. Her bir dilencinin cebinden yakaladıkları vakit 80 milyon, 90 milyon para çıkıyor. Ben vermem onlara. Camiye veririm, şu Bak, yemek yapıyor, oraya veririm. Onlara veririm.
Peki. Siz veriyor musunuz?
Verdiğim oluyor ama ben sokakta dilene vermem böyle. Çünkü hemen aklım bunlar geliyor.
Siz veriyor musunuz?
Vallahi veriyorum ya. Yalan mı söyleyeyim? Allah rızası için diye veriyorum.
Evet. Cami önlerinde çok. Hele teravih namazından sonra da çok. Her caminin önünde var. Gerçekten ihtiyaçlar olsa hepimiz yardımcı oluruz ama onların gerçekten ihtiyaçları yok. Çünkü her zamanki meslekler onlar yani.
Meslekler devam, meslekler.
Senden benden zengin ol.
Öyle mi? Para veriyor musunuz peki?
Ben hiç vermiyorum. Hocalar uyarıyor ya vermeyin diye.
Tabii ki hani Allah rızası için diyor çok güzel şeyler söylüyorlar. Sen de dayanamıyorsun, veriyorsun. Yani. Veriyoruz yani, vermedik de desek yalan olur.
Duygularınızı kullanılmış hissediyor musunuz?
Evet, tabii ki.
Evet.
Sizce bunun önüne nasıl geçilmeli?
Yani bunun önüne yetkililer, yani belediye bunları önüne geçebilir istese.
Belediye, polis falan işte bu önüne geçebilirler.
Zabıtalar şey yapıyor.
Nasıl?
Zabıtalar şey yapması lazım en çok.
Genelde oluyor. Genelde. Yani bu dilenciler de hep dışarıdan geliyor zannedersen. Yani Sivas'ta var da Sivas'taki dilenciler tanınıyor ya.
Sivas'ta dilenci yok mu?
Yani dışarıdan gelen dilenciler belli yani. Onlara da işte taviz vermemek lazım ama geliyorlar, ne yapacağım? Yapacak bir şey yok.
Yapacak bir şey yok. Geliyorlar işte. Ne diye?
Sizce gerçekten ihtiyaçları olduğu için mi yoksa meslek olarak mı?
Meslek edinmişler. Meslek edinmişler. Yani onların ihtiyaçları falan yok. Ben görüyorum. Marlboro sigarası içemiyor, Marlboro sigarası içiyor. Adamların 3-4 katlı evleri var yani, bunlar belli yani, belgesellerde falan gösterilmiş yani. Adana sarraflarında. Özellikle ben istasyonda gördüm. 15-20 kişi geldiler, trenden indiler. Bölge böyle paylaştılar, gittiler. Genelde vermiyorum ben. O tip dilencilere vermiyorum yani. Böyle belli diyor yani, insan kendini belli diyor yani.
Yani bazen mecburen veriyorum. Şurada Allah razısı için falan diye şey yapıyor. Ya acıyorsun yani, yanında çocuğuna mocuğuna veriyorsun. Bozuk paran oldu mu da atıyorsun.
Onlar duygu sömürüsü yapıyor ya. Duygu sömürüsü yapıyorlar. Vermeyeceğim. Yani belediye veriyor, devlet veriyor ihtiyaçlarını.
Evet, çok bu sıralar.
Sizce gerçekten ihtiyaçları oldukları için mi dileniyorlar yoksa meslek haline mi getirdiler?
Meslek haline getirmişler. Keşke ihtiyacı olsa da versek. Hepsi meslek haline getirmişler. Çalışmaktan kaçıyorlar. Böyle daha çok para kazanıyorlar. Milleti dini duygularıyla oynuyorlar.
Siz veriyor musunuz?
Bazen. Mecbur kalıyorsun yani. Allah rızası için ne yapacaksın?
Görüyoruz tabii, görüyoruz da. Yani ne yapacağım? O da sanatı o.
Sizce gerçekten ihtiyaçları mı var yoksa bunu meslek haline mi getirdiler?
Biraz da meslekleştirdiler gibime geliyor. Çünkü elinde olursa veriyorsun, olmazsa bir şey diyemiyorum.
Veriyor musunuz siz?
Denk geldiğinde durumuna, vaziyetine bakıyorum, veriyorum yani. Bazen de dilenci de bulamıyoruz. Yani vaadin oluyor, o da var. Veriyoruz kızım. Ben sen vermesen el veriyor, el tükrüğü deniz olur. Millet yani kazanmasa beklemez, başka mesleğe gider.
Kendinizi kullanılmış hissediyor musunuz?
Yok, öyle bir duruma düşmedim. Çünkü zaten az bir parça <laughs> veriyoruz yani.
Bilinçli insan dilenciye bir kuruş vermemesi lazım.
Şimdi şöyle soruyorum aslında soruyu. Sizce gerçekten ihtiyaçları oldukları için mi dileniyorlar yoksa meslek haline mi getirdiler?
Hayır, hayır, hayır. Alışkanlık, alışkanlık, hayır, alışkanlık. Sadakanı yakınına, bildiğine vereceksin. Dilenciye değil.
Yakınına bildiğine mi vereceksin sadakayı?
Evet, yani ihtiyaçlarını bilerek vereceksin. Onlar duygu sömürüsü yapıyorlar.
Siz veriyor musunuz?
Ben dilenciye kesinlikle vermem.